Herkese merhabalar, ben Flowing Universe'den Ali. Bugün Fighter için feat tanıtımı veya feat önerileri yapacağız. Bu e, feat önerileri serimizin ikinci videosu. Başlayalım. Evet, e, Fighter. Niye ilk Fighter? Çünkü Fighter demek feat demek, feat demek Fighter demek. E, diğer klaslara göre daha fazla ability score gelişimi aldığı için feat alma olasılığı daha yüksek. Daha fazla feat alabiliyorsunuz. Hani kendi skorlarınızı tamamlayıp feat de alabiliyorsunuz ekstra yanına. Bu güzel. Ee, biz Fighter'ı şeyden beraber ben Fighter özledim. Ee, Fighter'ı üç şey ayırdım. üç küçük Fighter e, listesi oluşturdum. Feat listesi. İşinize yarayacak şekilde ayarladım. İlk başta başlayalım. İlk şeyimiz savunmacı, kılıç kalkan kullanan Fighter. Tank Fighter. Ee, ilk önerim, ilk feat önerim Shield Master. Hasar ve hani rakibinizi itip çekmek için ideal bir feat. Hani itebiliyorsunuz özellik sayesinde, bir özellik sayesinde. İşte size yapılan saldırılara ee, çeviklik, çeviklik atacağınız saldırılara A C'nize ekleyebiliyorsunuz. Sonra işte size yapılan bir büyü saldırısına yarı hasar yiyeceğiniz zaman kalkanınızı önüne koyup hasarın yarısını, yani hiç yemeyebilirsiniz. Böyle bir özelliği var. Kardeş feat'i, onunla tamamlayıcısı. Defensive Duelist. Elinizde tek kılıç olduğu için zaten bunu kullanabiliyorsunuz. E, proficiency, silah proficiency'nizi A C'nize ekliyorsunuz. Mükemmel bir şey. Artı iki A C. Ayakta kalmak için ideal. Ee, ama şöyle bir şey var. Defensive Duelist'in öz, ön, ön koşulu on üç, on üç e, dexterity olması lazım. Heavy Armor Master. İlk leveller için güzel. Sonraki leveller için kötü. Ee, size ön koşulu ağır zırh giyme, e, ağır zırha proficiency olması gerekiyor. Ee, size şöyle bir şey sağlıyor. Size sal, yapılan sal bir kuvvetinize e, kuvvet ya da evet kuvvete e, bir e, skor veriyor. E, bir score point veriyor. Ve e, size yapılan büyüsüz büyü olmaması gerekiyor. Ezme, kesme ve delme hasarları, büyüsüz saldırılar e, eksi üç yiyor. E, Resilient size e, Constitution'uza bir veriyor. Ve sizin diyor ki sen bir tane saving throw'unu seç, ona proficiency ekle. E, optional yani e, cüce e, bu şöyle bir şey. E, Dwarvish Fortitude zaten adı üstünde Dwarf. Yani cüce olmanız gerekiyor. Cüce olmazsanız bu feat alamazsınız. E, bu size şöyle dayanıklılığınıza, Constitution'uza, e, özür dilerim, Resilient'ta bir hata yapmışım. Constitution'uza değil, istediğiniz bir şey alabiliyorsunuz. E, Dwarvish Fortitude'da da Constitution'uza bir point alabiliyorsunuz. Ve e, siz eğer bir dodge aksiyonu kullanırsanız ondan sonra bir can zarı atıyorsunuz. Buna Constitution bonusunuzu ekliyorsunuz.
Fight için güzel bir şey. Bir D on atıyorsunuz ve artı Constitution bonusunuz. Güzel. E, Fighter'ın savunmacısı için bu kadar. Şöyle ölümcül ağır silah. Biraz komik gelebilir ama boşu boşuna ölümcül demiyorum. Ölümcül bir şey demiyorum. İlk feat'imiz Polearm Master. Hani e, erişimli bir silahınız var. E, şunu ister sizden, erişimli bir silah ister. Polearm olur. E, Halberd olur. Glaive olur. Asa bile olur. Okey. Onu da bile, onu bile okey. Yani Quarterstaff bile okey. E, size şunları verir. E, bir sizin yakınızda bir kişi e, menzilinizden, hani menzilinizden çıkmaya çalışırsa, hani şöyle söyleyeyim, sizin şey menzilinizden çıkmaya çalışırsa, hani erişimli menzilinizden çıkmaya çalışırsa tetiklenirsiniz ve fırsat saldırısı atabilirsiniz. Sonra e, e, sonra da sizin bir yeteri şeyiniz olarak e, sopanızın, hani silahınızın arka kısmındaki, sap kısmındaki kısmından bir atak atabiliyorsunuz. bir D dört, bir D dört bir zarla vuruyorsunuz. Yetenek bonusu eklenebiliyor. Ama bu bonus eylem. Bonus eylemden kullanabiliyorsunuz. E, Sentinel'imiz var. Polearm'ın tamamlayıcısı. E, bu şöyle bir şey veriyor. Siz bir kişiye fırsat saldırısı yaptığınızda kişinin hızı sıfıra düşüyor. Yani yanınızda çakılıp kalıyor bir noktada. Sonra e, size bir şöyle bir şey var. E, disengage aldı diyelim. Hani normal şeyde fırsat saldırısı yemez değil mi? Sentinel bunu engelliyor. Disengage alsa bile vuruyor. Acımadan vuruyor. Hani e, fırsat saldırısını tetikliyor her türlü. E, eğer arkadaş, e, üçüncü yeteneği Sentinel'in, eğer sizin arkadaşınız beş feet yakınızda bir düşman arkadaşınıza ya da sizden başka, sizden dışınızda birine saldırıyorsa ona fırsat saldırısı tetikleniyor. Reaksiyon kullanıp re-, hani reaksiyonunuzdan ona vurabilirsiniz. Reaksiyon atıp vurabilirsiniz. E, Great Weapon Master zaten üstünüzde büyük silah ustası. Size şöyle artıları var. Silahınızın, e, eğer bir kişiye yani vurup vurup bir kişiyi düşürürseniz, sıfır cana düşürürseniz o kişinin yanında ya da yakınınızda bir düşman varsa bonus eylemden yandaki kişiye de vurabiliyorsunuz. Ya da işte başka bir kişiye vurabiliyorsunuz bonus eyleminizi kullanarak. Ve eğer tut, e, ikinci özelliği Great Weapon Master'ın eksi beş alıp tutturma zarınıza hasar zarınıza artı on alabilirsiniz. Sonraki şeyimiz, e, kardeşler Crusher ve Slasher.
Bu ikisini e, iki güzel özellikleri var. Biri e, ikisi de şöyle size şey diyor. Yani Crusher'dan başlayalım. Crusher e, güç ya da e, de, yani S T R ya da Dexterity'nizi ikisinden bir, birini seçiyorsunuz. Bir yetenek point, yani bir puan veriyor. Yetenek skoru puanı veriyor. E, her tur bir varlığa hani saldırı yaptığınızda, vurduğunuzda, eğer tutturursanız, ezici bir saldırı yaptığınızda e, o kişinin beş feet geri itilme ihtimali var. İtiliyor yani. beş feet geri itiliyor. Ve şöyle bir şey var. Ona vurduğunuzda e, ikinci, yani bu yeteneğin ikinci şey, üçüncü şeyi, üçüncü özelliği, kişiye vurduğunuzda o kişi e, sizin turunuza kadar, sizin turunuzun sonuna kadar e, tüm e, saldırılara karşı avantajlı oluyor. Şöyle söyleyeyim. Vurduğunuz arkadaşınız sizden sonra vuracak. Avantajlı vuruyor. Çünkü kişiyi siz vurduğunuz için sersemlemiş oluyor. E, Slasher aynı şekilde ya e, gücünüze e, S T R ya da e, şeyinizden e, Dexterity'nizi seçip birine ability bir skor alıyorsunuz. E, ability score veriyor. E, eğer beş feet yakınızda bir var, yani özür birine vurursanız, bir varlığa vurursanız kendi turnünüzde, onu yaraladığınızda turnünüz bitene kadar, yani turn, özür, vurduğunuzda sadece turn'da bir kez yapabiliyorsunuz. Vurduğunuzda hasa ee, ki, karşıdaki kişi düşman ya da artık canavar on feet hızı yarıya iniyor. Yani on feet düşüyor. Azalıyor. Yani otuz bir insana karşı savaşıyorsunuz. otuz feet yürüyebilen bir insan insan otuz feet yürür. Vurduğunuzda yirmi feet yürüyebilecek artık. Ve sonra eğer e, ona saldırı yaparsanız ve onu vurursanız size sizin turunuzun sonuna kadar hedef yaptığı tüm saldırılarda, saldırı zarlarında dezavantajı alıyor. Yani siz dezavantaj, hani Crusher size avantaj sağlıyor, Slasher düşmana dezavantaj sağlıyor. O yüzden birbirini tamamlayan iki feat. Ee, bunu çoğunuzun tercih ettiğini, tercih ettiğini düşünmüyorum ama e, Mounted Combater güzeldir. Tavsiye ederim. Ee, binek, yani bir bineğiniz varsa bunu e, kombolamak için güzeldir. Bu ağır silah kombolamak için güzeldir. Ee, eğer bineğinizden küçük, yani özelliklerini söyleyeyim size. Bir ön koşulu yok ama sizden şunu istiyor: bir bineğiniz olsun diyor. Hani bineksiz ne yapacaksın? Adı üstünde binekli savaşçı feat'i diyor. Ee, binek de, bineğinizden küçük varlıklara karşı saldırılarınızda avantaj kazanırsınız. Ee, sonra e, bineğinizin gelen saldırıları kendinize yönlendirirsiniz. Sebebi şu: bineğiniz ölürse hani yerde kalırsınız. Yerde, yerde olmanız biraz sizin için sıkıntı. Çünkü on beş feet ayağa kalkmaya çalışacaksınız ve bir noktada yerde olduğunuz için düşman size avantajı vuracak.
E, sonra e, eğer bineğiniz yarı hasar alacak bir saldırıya, bir fireball saldırısı diyelim, firebolt, e, ball diyelim. Ball saldırısına uğrarsa çeviklik kurtulma zarı atar. Eğer başarılı olursa hiç hasar yemez. Evet, başarılı, başarılı olursa hiç hasar yemez. Başarısız olursa yarı hasar yer. Güzel. Sonra ölümcül ağır silahında bu kadar. Şöyle hemen bir hızlıca yeni şeyimize geçelim. Okçu. Menzilli saldırı. Fighter'ın bir listesi uzun menzili için, yani ok atmak, kaçmak, uzaktan uzaktan düşmanları yok etmek istiyorsanız bu feat'ler sizin içindir. Fighter. Fighter'ın şeyi e, Sharpshooter. Sharpshooter feat'i. Herkes bilir. Tüm fighter'lar bunu almak ister. Alınca da çok mutlu olurlar. Tek fighter'lar da değil. Ok kullanan herkes bunu almak ister. Bu feat'i almak ister. E, size şöyle özellikler sağlar. E, menzilde, menzilli bir saldırı yaptığınızda, çok uzun bir menzilli saldırı yaptığınızda, yani şöyle söyleyeyim, e, düşman sizden bayağı uzakta bir noktadaysa dezavantaj yersiniz. Ama sharpshooter'unuz varsa dezavantaj yemezsiniz. Menzilli bir saldırı yaptığınızda, üç, ikinci, ikinci özelliği, menzilli bir saldırı yaptığınızda yarı ya da çeyrek siperleri yok sayıyor. Yani kişi e, bir e, nasıl desem çitin arkasına da geçse, tam cover almadığı sürece, tam devasa bir çitin arkasına, duvarın arkasına geçmediği sürece e, vurursunuz. E, ve sonra olarak e, şeydeki gibi, ağır silahtaki gibi, Great Weapon Master'daki gibi e, kendinizi saldırı zarınıza eksi beş alıp hasar zarınıza artı on alıyorsunuz. Kar, e, dostu kardeşi diyelim artık. Crossbow Expert. Crossbow Expert ile e, Sharpshooter bayağı birbirine çok güzel uyuşan bir şey. E, şöyle sizin e, Crossbow'un ilk özelliği, Crossbow Expert'in ilk özelliği uzman olduğunuz arbaletin e, kurması, yani kurması biraz aksiyon yiyor. Onu yok sayıyor. Kurma özelliğini yok sayıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. E, beş feet yakınızda bir düşman varsa hani dezavantaj yemiyorsunuz. Okunuzu rahat bir şekilde dezavantajsız atabilirsiniz. Bu özelliği sağlıyor size. Üçüncü özelliği şu. Eğer e, tek elinizde bir saldırı silahı varsa, bir yani şöyle söyleyeyim, bir short sword'unuz varsa ve diğer elinizde bir e, hand crossbow varsa normal bir atak atıp bonus eyleminizden de hand crossbow'dan sıkabilirsiniz. Bu özelliği size veriyor Crossbow Expert. E, destekleyici featlerden biri Piercer. Ha, Piercer. Evet, Piercer. Öyle okunuyor. Delici. Delicinin şöyle bir özelliği var. İşte delici bir saldırı yaptığınızda e, mızraklı olur, şey olur, ok olur. Size bazı özellikler kazanacak. Sizden şunu istiyor. Bir isteği yok. E, gücünüz veya e, S T R ya da Dexterity'nize e, ikisinden birini seçiyorsunuz. Bir artı bir point veriyor. Turda bir kez delici bir saldırı yaptığınızda e, saldırı hasarının birini yeniden e, atabilirsiniz. Yani yeniden rolllayabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. İki tane ok attınız. E, fighter özelliği için eylem taşmasını iki tane ok attınız. Bir ok tut, e, bir okun hasarı çok düşük. Yani tuttu ikisi de.
Baktınız bir okun hasarı bir geldi. Tekrar atabilirsiniz. Ama o zarı attığınız zarı işte bir at, şey attınız, iki attınız. Hani bir de iki attınız, iki geldi. Kesin onu almak zorundasınız. Ee, sonraki yeteneği size yani piercing galiba bu kadar, evet. Doğru hatırladığım gibi. Mobile feat var. Ee, mobility mobility ee, mobil şöyle sağlıyor size. E, on feet daha fazla e, koşmanızı sağlıyor. Bir ön koşulu yok doğru hatırlıyorsam. Bir ön koşulu yok. on feet hızınız artıyor. E, de, depar eylemi kullandığınızda zorlu alanlarda ekstra feat yemiyor. Daha rahat bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. E, bir varlık size bir saldırı yaptığında tuttuysa ya da tutturmasa da siz ondan artık fırsat saldırısı yemeyeceksiniz. O turn, o, o şey için, o e, sizin kaçma sıranız, sen kendi sıranızı. Bir hasar tetikle, bir e, fırsat saldırısı tetiklemeyecek. Son olarak opsiyonel, okçu için opsiyonel bir seçenek olan Elf Archery, yani elf isabeti. Archery mi Archery mi tam şey yapıyorum. Elf isabeti. Şöyle elf okçuları bilirsiniz isabetlilerdir, büyücüleri ve okçuları. Size şunu ister ön koşulu elf ya da yarı elf olmanız. Ee, Dexterity, Wisdom ve akıl ve karizmalar, karizma skorlarınızdan birini seçmenizi ister ve birine artı bir verir. Yani bir point verir. Ee, ne zaman e, çeviklik, zeka veya e, bu ikinci yeteneği ne zaman çeviklik, e, Dexterity, Intelligence ve Wisdom ve karizma atarsanız bu e, hani kullandığı saldırıda okçusunuz, dexterity'nizi kullanıyorsunuz. Bir saldırı yaptınız. E, zarınıza avantaj verir ve şöyle bir şey var. E, tek seferlik zarı tekrar atmanıza izin verir. Tutturmak için. Yani tutturma, bir tane tutturma zarı attınız. Avantajlı atıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Tek seferlik tekrar atabiliyorsunuz. Eğer tutmadıysa tek seferlik tekrar atabiliyorsunuz. Bir seferliğine tekrar atabiliyorsunuz. Ee, bu kadar okçu için öneri featlerimiz, feat önerimiz. Şimdi ee, şöyle Fighter alt, alt class'lar için, sub class'lar için e, feat önerileri. Arcane Archer için Fey Touch. Sebebi şu: bir Misty Step, iki e, size bir büyü slotu verdiği için kendinize e, Haste ya da e, Hunter Marks alabiliyorsunuz. Fey Touch'ın şöyle bir şey var. E, size söyleyeyim gerekirse. Bir ön koşulu, ön koşul demeyelim. Elimde e, şöyle bir şey var. Sizin zeka, bilgelik ve karizmanıza, yani e, intelligence, wisdom veya Karizma zarlarınıza, e, karizma puan, puanınıza bir veriyor. E, şöyle bir şey istiyor sizden. Seçeceğiniz büyüler ama şeyde olmak zorunda. E, Divination ya da e, Evocation, Evocation özür dilerim, e, Enchantment büyüleri olmak zorunda. Seçeceğiniz büyüler. Battle Master, Martial Adept, daha fazla manevra ve bir tane fazla e, Super Hero Die, yani üstünlük zarı. Cavalier yani süvari, Mountain Combater. Önceden anlatmıştım. Binekli savaşçı için, yani bir atınız varsa lazım. Eldritch Knight Warcaster, Ritual Caster feat'i. Ritual Caster şey için, hani en azından hani daha fazla büyümeniz için gereken bir şey Ritual Caster. Ee, ön koşulsudur zekanızın on üç olması, akıl ya da hani Intelligence ya da Wisdom'ınızın on üç olması. Bu sayede istediğiniz e, şeyin, sınıfın büyülerini yani seçiyorsunuz, bir büyü şeyi seçiyorsunuz. İşte büyücüleri seçtiniz. Sadece büyülerin, büyücülerin ritüel büyülerini yazabilirsiniz bu size verilen kitapta. Ee, Warcaster ise şunları söyler, sağlar size. Savaş sırasında e, hasar aldığınızda sizin konsantrasyon zarlarınız, yani e, konsantrasyonunuz bozulmasın için atılacak constitution zarlarınız e, avantajlı olur. Saving throw'larınız yani. Ya da işte ama e, constitution zarlarınız avantajlı oluyor. Sadece şey için ama konsantrasyon için. E, zırh giydiğinizde ya da kalkan tuttuğunuzda e, eliniz, yani elleriniz doluyken büyü yapabiliyorsunuz. E, ve şöyle bir şey ekliyor size ekstra Warcaster. E, reaksiyon olarak büyü yapmanıza izin veriyor. Bir büyü atmanıza izin veriyor. E, sonra e, hemen şey yapıyorum. Rune Knight. Rune Knight'ın şöyle bir e, şey var. Size iki, Rune Knight'ın şöyle Precious veya Skill Expert ikisi, yani Precious ya da Skill Expert ikisinden birini seçebilirsiniz ya da ikisini de alabilirsiniz. Artık gözü kararttıysanız. Bu şey için e, Rune Knight'ın kendini büyütme özelliği var. Bir, bir büyüsü sayesinde, bir özelliği sayesinde. Kendinizi büyük tutup işte bir deve karşı, bir ejderhaya karşı göğüs göğüse onu grablemeye çalışabilir. Onu yumruklayabilirsiniz. Bilmiyorum yumruklamak ne kadar mantıklı olur ama. En fazla grablemek için kullanabilirsiniz. Bunu işte Presence'ı e, veya Skill Expert şeye basıyorsunuz. Double Expert yani profe, e, expertise yapıp e, atletizminizi kişiyi çok rahat şekilde gripleyebilirsiniz. Samurai, Elvish Archery e, yani elf isabeti. Samurai'lar daha çok okçu oynanır. Ben de çözemedim. Hani kılıçla oynamak yerine samurailar okçu oynuyorlar.
İşinize yarayabilir. Feat önerim budur. Ee, sizin önerileriniz, sizin şeyiniz varsa işte eleştirileriniz olur. E, kendi feat listeleriniz olur. Böyle bir feat listem var deyip e, yoruma yazabilirsiniz. Eleştirinizi de yorumlarda bekliyorum. Ve şöyle bir şey, yorumlarda sonraki class'lar, yani sonraki class'ımız ne olsun? Size bu soruyu sormak istiyorum. Sonraki class'ımız, hani feat class'ı, yani feat önerilerimiz hangi class üzerinden olsun? Size e, yorumlarda bekliyorum önerilerinizi. Herkese iyi günler dilerim.